Buranın olayını senin haberi var mı?
Ne bileyim. Hal hatır sormayacaktır herhalde. Bölgeleri falan paylaştıracaktır.
Paylaşacak bölge kaldı da sanki. Ha bana bak. Öyle bir şey olursa derenin orası benim ha, haberin olsun.
Ya Zülfü, istediğin yeri al, istediğin şeyi çal, umurumda değil. Beni yalnız bırak. Gel lan.
Haydi. Ne oluyor ya?
Beyler bir sessiz. Bak! Kime diyorum lan? Yamaç Koçovalı konuşacak.
Selamünaleyküm. Durumumuz ortada. Çukur'un da durumu ortada. Ama Celasun kardeşimiz bizi kırmadı. Topladı herkesi buraya. Sağ olsun. Arkadaşlarımızı, dostlarımızı, komşularımızı topladı bir araya.
Uzatma da ne söyleyeceksen söyle. İşimiz gücümüz var.
Hiç uzatmayacağım, merak etme. Ben bu hayatta iki tane büyük karar aldım. Birincisi, sebebini zaten bildiğinizi düşünüyorum. Çukur'u terk ettim. Öbürü de malum. Çukur'a geri döndüm. Bunun için çok ağır bedeller ödedim. Sizin de çok ağır bedeller ödediğinizi biliyorum. Yine bedel ödeyeceğimi bile bile geldim. Beni bitirirsiniz. Ağzınızı açsanız beni bitirirsiniz. Ama bunu yapmayacağınızı biliyorum. Beyler, ben Çukur'u geri alacağım. Alacağım. Yanımda mısınız?
Müsaade var mı? Arkadaşlar da benim gibi düşünüyor büyük ihtimalle. Biz burada bir süredir kendi başımızın çaresine bakıyoruz. Kendi yağımızda kavruluyoruz yani. Bu da bize yetiyor. Sizin adınız geçti. Yine bir şeyler karışıverdi. Aha da canlı örneği. Adamların içinden geçtiler. Kendi vurduğu kardeşini kendi eliyle toprağa verdi. Yaşadım. Kardeş acısı ne demek iyi bilirim. Ailemden geriye bir annem, bir de karım kaldı. Koçovalılar dediler. Akşını nereye saklayacağımı şaşırdım. Kimse kusura bakmasın. Ama bizim size ihtiyacımız yok. Benim bundan sonra tek derdim ailemi korumak. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Çukura zarar gelmeyecek Celasun. Ne yaparsak yapalım çukura zarar gelmeden yapmaya çalışacağız.
Gelir abi. Sen gelmez dersin ama gelir.
Bir durur musun Celasun? Medet'i almışsın.
Aldım.
Nerede?
Ne yapacaksın?
Celasun. Seni çok iyi anlıyorum. Destek olmuyorsun, anlıyorum. E bari köstek olma. Medet nerede? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Kaçtım ben Kemal abi. Top sende.
Ne bu şimdi ha? Ne yapacağız?
Bir şey yapmayacağız. Görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Hadi yürü.
Anlatabildim mi?
Anladım.
Yani bize yardım etmen lazım Medet.
Onun defterine ne olmuş? Onda da vardı Afgan'ın numarası.
Hadi gel kendin sor.
İstemez. Bende bu var. Değişmişse bilemeyeceğim.
Şu 3 mü 9 mu?
8.
Hadi gel, abin seni bekliyor.
Ben onun yoluna hayatımı sermişim. Onun için kaç tane kurşun yemişim. Kevgire dönmüşüm. O ne yaptı? Beni hastanede bıraktı gitti. İstemedi beni. Canı sağ olsun.
Öyle değilmiş işte o işler. Bak Medet, ben de yaşadığım için söylüyorum sana bunları. Bazen sevdiklerine daha fazla zarar vermemek için gidersin. Bırakır gidersin.
Sırf onları düşündüğün için olur bu. Sevmediğinden değil, sevdiğinden. İstemediğinden değil, istediğinden. Anladın mı? Hadi gidiyorum ben, gel. Eyvallah.
Numarayı aldın mı?
Verdi bir numara. Deneyip göreceğiz bakalım.
Aslan o ya. Aslan.
Kırgın kırgın.
Hı?